Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, ne oynayacaktık? Bugün sizlerle Ice oynayacağız. Bir dakika. Sanki kamerayı çıkarmadım ben. Ben neredeyim? İki dakika ağaçlara bakacağım, bir dakika. Faceman. Tamam. Ve bunu buraya koyalım. Tamam. Oldu arkadaşlar. Beni görürsünüz artık. Evet. Ve buradan uzman moduna. Nereye gideceğiz ki? Oradan buraya hastaneye diye böyle böyle kabus. Kabus moduna başlasın. Kabus modu başlasın. Evet. Başlıyor. Yay. Tamam. Ve tam. Ve devam etmek için dokun. Evet. Ve yine bir sıkıntı gelecek. Ne oluyor be, ben görünmüyorum. Bir dakika, ben görünmüyorum, bir dakika. Bir dakika, ben görünmüyorum. Tamam şöyle, tamam. Şöyle. Oh. Burada da var. Hayır ya, neden ben giremiyorum? Giremedim ki. Bir dakika, bunu buraya alayım. Yoksa göremiyorum. Ya da direkt ortaya mı alsam? Ortaya mı alsam, burayı mı alsam? Ya direkt buraya geçsin. Tamam. Bir videoda bu kadar çekelim mi? Ha? Ha? Nereye gittin? Olduğun yerde kal evlat desene hadi. Koş. Tamam. Ve buradan buraya. Burada bekleyeceğim. Nereye gidiyorum? Alt kata gitti. Yeminle alt kata gitti. Dur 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 dur. Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Buradan buraya geldi. Tamam, korkmuyorum. Tamam. Tamam. Korkmuyorum.
Ver bana ice. Give me ice. Yok bir şey, tamam. Hop geldi buraya. Işınlanarak geldi ne? Öyle mi? Burada mısın? Şurada birisi koşuyor. Arkadaşlar ben gece uyurken şunu topu zannettim. Ya neden geliyorsun ya buraya? Yani. Ya nasıl gideceğim ben şimdi oraya? Ha? No, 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 no. Müzik açayım ben de. Ben birazcık müzik dinleyeyim. Ha, şaka şaka. Bak. Kesin üst kata gelmeyecek. Eyvah, kapının önünde. Kapının önünde. Kapının önünde şu anda. Reklam alacağım. Tamam. Daha fazla göz şimdiye ait oldu. Git lütfen bak. Rica ediyorum gitti. Kendime dikkat etmeden, dikkatimi dağılmadan koşmam lazım. Gelmesi lazım buraya. Öyle öyle öyle. <laughs> Ama bitirdim. Bak gelme. Aa, tamam, son anda geçtim. Son anda geçtim. Son anda geçtim. Vallahi arkamdaydı lan. Ama kaç yazmıyordu, pardon. Yanlış söyledim. Tamam ve inşallah. Ya niye ben buraya geldim ya? Abi biz geliyor, eyvah. Burada. Ya alt kata gidelim. Üste. Yemin ederim gitti. Yay! Kazandım.
Şaka yaptım. Ne kazandım ya? Uydurdum resmen. Bahane uydurdum. Olacaksın beni yoksa pişman olursun. Ne? Lan haritayı, bütün haritayı gezdim lan ben, koca haritayı nasıl bitiremedim ben? Yoksa canavar mı gelmedi oraya? Belki canavar gelmemiştir he. Bak kilitli olan yere gelmiş galiba. Evet gelmiş. Yoksa ben miyim? Gelmiyor. Ama geldi. Ay tırsmaya başladım şu anda. Daha korkmaya başladım. Bir saattir kalacağım burada. Ee. Ya kesin beni öldürmez değil mi? Çünkü burada değil. Ama bitireceğim. Yeminle. Buradaki kapılar açılmıyor zaten. Bakayım. Aha! Üst kata gitti. Üst kata. Burada resim yoktur. Resim vardı yani. Yani burada resim yoktur. Bu koridorda resim yoktur. Aha! Ya ne? Bir tane var içeride. Eyvah! Orada resim var. Oraya gelebilir. Ya. İnşallah gelmez. Ya nasıl ben oraya gideceğim? Aa geldi. Bir çanta arayamayacağız, arayamayacağız mı? Geldi. Gelmiyor. Gerisi yatacağım.
Hop. Abi bir tane kaldı lan. Bir tane bir tane. Sesi gelmedi. Ne gitmiş olur? Ne? Lan ne? Eyvah geliyor. Ya bir tane çanta kaldı ya. De. Ya. Ya niye geliyorsun buraya? Ya bütün canavarlar alt katta dolaşıyor çünkü alt katı çok seviyorlarmış, hem de dolanıyorlarmış çünkü kaçıyormuş alt kat. Hayır. Ha! Hayır, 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 hayır. Önüme çıktı, vallahi korktum. Emin, yeminle. Büyük bir ses geldi böyle. Aaaa! Ya burada kalacağım. Bak oraya gelmiş. Alt kata geldi. Ana alt kata gitti. Geldi. Yeter ya, yeter ya. Bir tane çanta kaldı ya. Bir tane, bir tane. İnşallah girmişsindir. Geldi. Yokum ben. De. Geliyor sanki, geliyor, geliyor, geliyor. Aha. Ne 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 ne. Ya kabus modunda bir tane kaldı ya. Vallahi beni çıldıracak bu oyun. Aa.
Arkadaşlar biz geldik.
Sonunda biz oyunumuzun adı Kurtarma Köpeği arkadaşlar. Biz daha onuncu seviyeye gelebildik. Çizgi çekiyoruz. Çekemedim.
Arkadaşlar ben bu arada alt kata gideceğim. Daha fazla göz. Ya. Aha Duolingo. Duolingo. Çay. Hayır. Çay çay.
Güle güle. Güle güle o değil. Güle güle. Bye.
Water.
Dolar. Dolar değil, öyle değil. Dolar. Dolar dolar. Suda water. Elinden daha iyisi gelir mi? Ya. <laughs> İnşallah çalışır o.
Sonunda bizi o delirten, çıldırtan oyunu sonunda bulduk arkadaşlar.
Ne çıldırtan oyunu?
Eminim günde beş altı kere sizin de karşınıza çıkmıştır ve çıldırıyorsunuzdur artık. İzlerken bile vallahi çıldırtıyor bu oyun. İnanın oynarken çok farklı bir oyun ama garip bir şekilde annem de ben de bırakamıyoruz bu oyunu.
Evet.
Bağımlısı olduk. Oyunu aşırı sevdik. Sağ olsun Top Top uygulaması sayesinde o oyunda bulmuş olduk.
Arkadaşlar.
Hemen şimdi sizlere şöyle oyunu takdim edelim. Oyunumuzun adı Kurtarma Köpeği arkadaşlar.
Ha.
Biz daha onuncu seviyeye gelebildik.
Ya bu arada ben şey o top topu sevmiyorum ben. <gasps> Üst kata gitmiş. Koştum. Geldim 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 geldim. Aa! Lan bir dakika. Orada çanta olabilir. Oraya bakmadık. Yemin ederim oraya bakmadık ya. Tamam, burada bekleyelim kırk saniye. kırk, bir kırk saniye burada bekleyelim. Sonra oradan oradan çantalayalım. Hemen çıkışı bulalım ve kaçalım. Çıkış şurası zaten. Bak şurası. Burada exit yazıyor. Bir dakika göstereyim. Bak orada. Ne, ben ne yapıyorum ya? Ne oluyor be? He tamam tamam tamam. Şöyle yapayım. Tamam, bu kadar yeter. Geldi. Geldi galiba, geldi galiba. Alalım şunu.
Arkadaşlar biz geldik. Sonunda bizi o
Arkadaşlar ben gerçekten bıktım. Ya al işte. Kesin orta katına gelecek, biliyorum ben. Ya üst katına geleceğini biliyorum be evlat. Hayır. Bu kata gelirsin. Koş.
Buldum. Panik yapma, panik yapma, panik yapma. Koş, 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 koş. Geldim. Yes! Be! Ya inşallah alt katına ışınmam. İnşallah. Hadi. Alt katına değil. <coughs> Yok gelmiyor. Koş. Yes be! Ve kabus. <coughs> Ay yeter, gözlerim yaşlandı ya. Boğazıma <coughs> öksürüyorum çünkü yaşlan yaşlandım diyorum. Gözlerim yaşlandı. Kaçtığım süre on üç dakika. Şu an iki dakika geçirmişiz ha. Huh. Neyse. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar şu anda ben bu gündüzde bitirdim. Hatta öğlende bitirdim. Gündüzde öğlene kadar bitirdim ya. Öğlen oldu saat. Vallahi öğlen oldu. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz ve abone olduysanız şey, teşekkürler. Bir de arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz hala kanalımıza abone olun lütfen. Hadi bak beş yüz aboneye ulaşmak istiyorum ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Güzel bir video oldu bu arada. Güzel bir video. Hadi görüşürüz. Bay bay. Lan kapatamadım. Kapatamadım lan. Ya kapatamadım. Tamam görüşürüz. Bay bay.